Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S P S S'te nasıl grafik çizileceğini anlatacağım. Şimdi dört tane değişkenin yer aldığı, iki tane kategorik, iki tane sayısal değişkenin cinsiyet, yaş, psikolojik sağlamlık ve kendine güven şeklinde dört tane değişkenin yer aldığı bir veri setimiz olsun. Şimdi bu veri setiyle grafikler çizmek istiyoruz. Ne yapacağız? İlk önce graph kısmına geleceğiz. Chart Builder diyeceğiz. Bu bütün versiyonlarda böyle herhalde. Benim kullandığım S P S S yirmi beş. Ee, diğer versiyonlarda da hani Chart Builder'ı bulursunuz. Orada da Graph ve Chart Builder şeklinde olması lazım. Ama ufak farklılıklar olabilir. Şimdi bunu tıkladığınız zaman şöyle bir ekran gelecek. Ve şurada galeri kısmında çizmek istediğiniz, çizebileceğiniz daha doğrusu farklı grafikler var. Şimdi bu grafiklerden hangisini çizeceğinizi buradan öncelikle seçmeniz gerekiyor. Buradan da değişkenlere geldiğim zaman mesela cinsiyet için kadın ve erkek, işte yaş için grupları gösteriyor. Ee, tabii sayısal değişkenlerde kategoriler olmadığı için onları göstermiyor. Ben diyelim ki bir bar grafiği, yani bir, e, çizgi grafiği çizmek istiyorum. Pardon, çizgi grafiği değil bu. E, sütun grafiği arkadaşlar. Bunu çift tıklayınca tabi burada, e, tek bir değişken için bir, e, grafik çizmek istiyorum. Burada iki değişkeni karşılaştırmak istersem eğer çizebilirim burada. Burada yine üç boyutlu ve işte, e, hata paylarının da yer aldığı bu şekilde grafikler var. Bunlardan herhangi birini seçiyorum. Ben en basit olanını buradan seçtim. Ne yapıyorum? Önce cinsiyeti diyelim ki buraya getiriyorum. Şimdi cinsiyet iki grup olduğu için kadın ve erkek diye burada bir, e, grafiğim çıkıyor. Bu grafik çıktıktan sonra sadece bu değişken için eğer çizeceksem zaten count, yani sayma üzerinden bu grafiği oluşturuyor. Yani kadın, kaç tane kadın var, kaç tane erkek var. Tabi buradaki şekle aldanmayın. E, OK'ye tıkladıktan sonra çıkan sonuç buradaki gibi, e, olmuyor muhtemelen arkadaşlar. Evet, böyle bir grafik çıkıyor. İşte yüz tane kadın, e, iki yüzden fazla da erkek var. Tabi buradaki değiş-, e, değerleri biz şu grafiğe çift tıkladığımız zaman grafik üzerinden de değişiklikler yapabiliriz. Mesela şurada Eklemek istediğimiz şeyler olabilir. Diyelim ki sayıları ekledik. yüz iki ve iki yüz on dört. E, chart size yani e, grafiğin işte boyutu, textlerin durumu, işte textlerin stili, e, işte hangi rengin olacağı mesela. Şuradan renk seçtiğim zaman, apply dediğim zaman, tabii şu içeriği seçtiğim için şu an onu şey yapıyor. Buradan da mesela bunu yeşil deyip apply dersem şöyle buradaki kutuları da ne yapacak? Ee, değiştirecek arkadaşlar. Buradan da çeşitli düzenlemeler yapabilirim. Şuraya çift tıkladığımda aynı şekilde scale kısmından mesela bu değerler kaçla başlasın, kaçla bitsini de ayarlayabilirim. Ve kaçar kaçar artsın. Mesela minimum sıfır, maksimum iki yüz elli ve ellişer ellişer artıyor. Dolayısıyla ben buraya şu an dokunmuyorum. Zaten count yani sayma <clears throat> durumu olduğu zaman muhakkak sıfırla başlaması gerekiyor. Maksimum değeri de e, burada mesela erkekler iki yüz on dört tane olduğu için iki yüz elli olarak belirlemiş. Ben şunu otuz olarak diyelim ki değiştirirsem şöyle iki yüz ona kadar gidecek. otuz otuz gidiyor. Tabii minimum yüz, maksimum diye değişti. Bunu sıfır yapacağım. Şu şekilde de değiştirebilirim. İstediğim değişikliği burada yapabiliyorum. Peki arkadaşlar, iki değişken için e, ben sütun grafiği çizmek istersem, yani aynı sütun grafiğini iki değişken için, yaş ve cinsiyet için mesela yapmak istersem, burada da ikisini çift tıklıyorum. Şimdi e, cinsiyet bazında ben kadın ve erkekleri burada göstereceğim. Bir de cluster on x set color kısmına yaşı attığım zaman bana şunu verecek. Kadınların e, yaş dağılımları ve erkeklerin yaş dağılımları. Tam tersini de yapabiliriz. Yani yaşı şu alt tarafa e, ve cinsiyeti de buraya atarsak bu sefer de bize yirmi ve altındakilerin cinsiyetlerini, erkek ve kadın olma durumlarını, işte yirmi bir otuz arasındakilerin erkek ve kadın olma durumlarını vesaire verecek. Yani iki değişkeni burada göstermek istersem yan yana iki kategorik değişken üzerinden eğer bir sütun grafiği çizmek istersem o zaman da bu cluster on kısmına atmam gerekiyor. Yine count üzerinden, yani sayarak tabi değerleri buraya alacak. <clears throat> Şöyle OK dediğim zaman arkadaşlar Böyle bir grafik çıkacak. Şimdi mavi kadınları kırmızı erkekleri gösteriyor. yirmi ve altında mesela hiç erkek e, yok. yirmi yaş altında. İşte yirmi bir ve otuzda işte kadınların sayısı erkeklerden fazla. otuz bir kırkta erkeklerin sayısı kadınlardan bir hayli fazla vesaire diye bu grafiği de bu şekilde yorumlayabiliriz. Yine aynı şekilde üzerine çift tıkladığımız zaman grafikle ilgili değerleri alabiliriz. Buradaki renkleri vesaire tabii ki değiştirebiliriz. Buradan mesela farklı bir renk seçmek istiyorsam ya da şöyle seçmek istiyorsam tabii şurayı tıklamam lazım. Diyelim ki şurayı farklı bir renk seçmek istiyorum. Rengini değiştirebilirim. Buradan da dilersem şöyle işte gölgelendirme vesaire koyabilirim. Buradan grafik üzerinden oynayarak arkadaşlar size yarayan şeyleri buraya ekleyebilirsiniz tabii. Şöyle kapat dediğim zaman bu grafik buraya geliyor. Eğer e, beğenmezseniz hani oluşturduğunuz grafiği yine buradan Chart Builder kısmından tekrar OK derseniz yine eski tarz grafiğiniz gelir. Üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi burada Options kısmında e, seçenekler var. Bu seçeneklerden dilerseniz grafik üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Sütun grafiği bu şekilde çiziliyor arkadaşlar. Sütun grafikleri, yani farklı grafikler var, üç boyutlu vesaire. Mesela bir çizgi grafiği çizmek istersem yine burada çift tıklıyorum. Ee, burada değişkeni diyelim ki değiştireceğim. İşte psikolojik sağlamlığı alacağım. Aslında bu bir bize histogram gibi bir e, sonuç veriyor. Çizgi grafiği tabii eğer bir, bir zaman serisi veriniz varsa çizgi grafiği kullanabilirsiniz. Bu veri seti için çok uygun bir grafik değil. Histogram seçeceğim mesela. Psikolojik sağlamlık için histogram ya da işte kendine güven histogramını şöyle oluşturabilirim. Histogramı da çift tıkladığım zaman buraya şöyle arkadaşlar histogram çizgisi ekleyebilirim. Böylece bu dağılımın nasıl olduğunu gösterir. İşte çarpıklık ve basıklık durumunu da böylece görsel olarak görmüş oluruz. Yine Şuradan geldiğim zaman başka işte pie chart yani pasta grafiği, işte scatter plot çizebilirim. İki değişken arasındaki ilişkiyi diyelim ki görmek istiyorsam işte psikolojik sağlamlık ve kendine güven. Şöyle gördüğünüz gibi bir ilişki yok gibi bir durum ortaya çıkıyor. Buraya da yine bir grafik çizgi eklenebilir. Bu da psikolojik sağlamlık bağımlı değişken olmak üzere, kendine güven bağımsız değişken olmak üzere bir e, denklem veriyor burada. Yine Chart Builder'a geldiğimiz zaman işte boxplot mesela çizebiliriz. Şuraya aldığım zaman OK dediğim zaman arkadaşlar şöyle psikolojik sağlamlık için bir e, kutu grafiği çizmiş oluyorum ve bana uç değerleri vesaire gösteriyor. Yine bunu mesela yaş bazında çizdirebilirim. Yani farklı yaş grupları için psikolojik sağlamlıkta kutu grafiği şeklinde. Burada da mesela şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. İşte elli ve yaş ve üzeri için kutu grafiği, kırk bir elli için kutu grafiği, işte yirmi ve altı için kutu grafiği şeklinde. Bir de bunu cinsiyet için yapayım mesela. Şöyle mesela kadın ve erkek için bir kutu grafiği ortaya çıkıyor. Erkeklerde psikolojik sağlamlık kısmında mesela çok fazla uç değer var. Bu uç değerler diyelim ki veri setinden atılabilir. S P S S'te arkadaşlar çizmek istediğiniz grafiği buradaki e, uygun grafik kısmını seçerek e, ve seçtiğiniz kısımda işte çift tıklayarak buradan çeşitli grafikler elde edebilirsiniz. Tabi şöyle bir Graphs kısmında şu Legacy Dialogs kısmına geldiğiniz zaman da yine direkt çizmek istediğiniz grafiklerle ilgili burada seçenekler var. Bu kısımdan da yine aynı şekilde çizebilirsiniz. Mesela bunu çizdiğiniz zaman burada bir direkt grafik ekranı değil de şu şekilde başka bir ekran veriyor arkadaşlar. Mesela bar grafiği çizmek istediğiniz zaman işte simple mı, clustered mı, stacked mi, hangisini yapmak istiyorsanız diyelim ki simple e, çizmek istiyorum. Burada bana kategori axis'i soruyor ve yaşı diyelim ki seçiyorum. İşte number of cases kısmını söylüyor. İşte yüzdesini seçebilirim. Number of cases'i seçebilirim. Yani sayma aslında burada da yüzde kümülatif işte Sayabilirim. Diyelim ki kümülatif seçtiğim zaman şöyle yirmi altı buradan başlıyor. yirmi bir otuz yükseliyor. otuz bir kırk yükseliyor. Ve yüzde yüze ulaştığı zaman şu şekilde bir grafik, e, sütun grafiği ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla bu Chart Builder kısmından eğer çizerseniz burada, e, hangi değişkeni nereye atmanız gerektiğini anlamanız daha rahat olur. Buradan çizmek daha rahat oluyor. Bu menüleri karıştırarak ve grafiği çizdikten sonra grafik üzerine çift tıklayarak burada yine menüleri karıştırarak grafikle ilgili yapmak istediğiniz çeşitli değişiklikleri de yapabilirsiniz.